Merhabalar sevgili dostlarım. Antalya Uysal Otogaz Çözüm Merkezi'nden selamlar. Sizlerin karşısına yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir montajla karşınıza çıktık. Bu bir devrim, bu bir yenilik olacak inşallah. Aracımız 2020 model Renault Megane 1.33 direkt enjeksiyonlu turbo beslemeli 140 beygirdir. Bu araçlarda LPG uygulamaları uzun zamandır yapılamıyordu. Birkaç markanın dışında, ama artık bunda şu anda %100 yerli olan Zavoli'nin Türkiye distribütörü Cangaz Master Kit'ini geliştirerekten bizlere destek verdiler sağ olsunlar. Bu ürünle başladığımız montajlarda direkt enjeksiyonlu tüm araçlar %30 ila 35 arası tasarruf yaparken biz bu araçta %45 net tasarruf yapıyoruz. Bunun içinde benzin dahil. Uysal Otogaz hep ne diyordu? Benim aracıma LPG olmaz demeyin. Evet. Bu bizim sloganımız. Allah'ın izniyle. Sizler bize güvendikten sonra bizler de elimizden gelenin en iyisini sizlere yapmak için hazırız. Bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğenilerinizi rica ediyoruz. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. İyi günler.